Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Kim şehit oldu? Şule ve Melih gerçekten öldü mü? Analize geçmeden önce Ali eski haline dönüp ekibe geri gelsin diyenler yorum yapsın. Hadi analize geçelim. Öncelikle net bir şekilde söyleyelim, Şule veya Melih ölmedi. Haydarberk'in eve bayrak asması izleyicilere Şule'nin öldüğü izlenimini yaratsa da Şule şehit olmayacak ve dizide olmaya devam edecek. Büyük ihtimalle otobüste bulunan polislerden biri arkadaşlarının hayatını kurtarmak için büyük bir fedakarlık yaparak şehit düşecek. Cevher ise kısa bir aradan sonra yeniden ortaya çıkarak ortalığı karıştıracak. Diğer detaylı gelişmeleri ise önümüzdeki analiz videolarında sizlerle paylaşacağız. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin. Hoşça kalın.